Ah ayrılık ah. Sen gideli ne bahar gelir ne yaz, ne de karlar beyaz. Ne bir yaprak yeşerir, ne de bir çiçek açar bembeyaz. Gittin gideli sen ömrüm hep sonbahar, hep ayaz. Ne bir gül açar dalımda, ne de bir bülbül öter bağımda. Ne de bir bülbül öter bağımda. Artık ömrüm hep kış, hep sonbahar yaz aylarında. Dallarıma tüner gece kuşu, baykuşlar senin yokluğunda. Tüm yolları kapar karlar, boranlar, kara kışlar yaz ortasında. Sen gideli, sen gideli gönlümden, ömrümden, benden yad ellere. Hep yalnızım, yalnızım artık hatıralarla, hatıranla baş başa. Ne baharım var artık, ne de yazım. Kalmadı artık ne mayısım, ne de temmuzum. Ne çok zor artık, ne de çok kolay senin ardından be canım. Ben seninle yaşadım, sende tattım hayatı, yaşamın tadını ve aşkı. Artık ne var biraz tadım, ne de birazcık tuzum senin ardından be gülüm. İnan bıktım, artık bıktım aşkından, sensiz sana yanmaktan, sensiz sana yanmaktan, seni beklemekten. Bıktım, bıktım be gülüm. Bir derdimi bin eyledin, her günümü sanki zindan, geceleri sorma gitsin zaten. Her şeyim tamdı da sanki, sanki sendin tek eksik olan, tam olmayan. Ömrüm harcadım, yaktım, yıktım, mahvettim senin ardından. Sen gideli sanki ben yoktum. Kayıp sanki, kayıp yalanlar ve yanlışlardan.
Sanma ki dolmaz yerin, kimse de dolduramaz yeniden. Sanma kimse oturmaz, oturamaz gönül tahtına senin ardından. Sen gidince elbet kalmaz boş bu taht bir ömür ardından. Belki mavi, belki yeşil, belki ela gözlü bir yar olmaz ardından. Sakın unutma, ama sakın, hiç ama hiç unutma. Hiçbir tahta boş kalmaz düşenin ardından. Olmasa da yeşil, mavi, ela gözlü bir yar ardından. Belki, belki kim bilir kapkara, kara üzüm gibi kara gözlü bir yar, yar olur ardından. Sanma, sanma ki unutamam seni. Unutmam çok da uzun sürmez ardından. Pek de ağlayıp durmam öyle peşin sıra ardından, sevdandan sana. Ne bir yaş çıkar gözümden, ne de bir söz ağzımdan senin, senin ardından. Öyle, öyle yalvarıp, öyle kıvranıp durmam aşkından, ardından, yangından sana. Sen gidince, sen gidince elbet, elbet olur yine. Yine bir kraliçem çok, çok da candan. Hadi git. Hadi git şimdi, git hadi güle güle, güle güle sevgilim. Git güle güle, hadi git. Git artık aklımdan, git kalbimden, git ruhumdan, git hadi. Git benden, git benden, git benden.